Arkadaşlar merhaba. Bugün hmm, pazar günü, bugün ayın kaçı? on bir Nisan günü olduğunuz denemeyi çözeceğim. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi burada kekler vesaire var. Okey. Ee, ürün numarası yazıyor iki yüz on diye. Ha, okey. Burada kod numaraları, kod numaraları var. Bunlar asal sayı. iki yüz onun asallarıyla oluşturulunca okey. Ürün numarası iki yüz on olunca iki yüz onun asallarına bakıyoruz. iki, yedi, üç, beş. Bunları sırayla koyuyoruz. Tamam. Ya sırayla değil de karışık. Tamam. Bize neyi soruyor? Ürün numarası üç yüz doksan olan hangisidir diye soruyor. Tamam. üç yüz doksanı asal çarpanlarına ayıralım. üç yüz doksanı üçe bölelim. Ee, kaç yapar? yüz otuz mu? yüz otuz. yüz otuzu on üçe bölelim. on üç de bir asal. on. onu beşe bölelim. iki. ikiyi ikiye bölelim. bir. üç yüz doksanın asalları da buymuş. Yani kakaolu, fıstıklı, çilekli ve böğürtlenli olacak. Hangisi o? Cevap C'ye geliyor. Tamam. Şimdi bunların hepsi aynı uzunluktaymış mumların. Boyları sırasıyla kısalmaktadır. Aralıksız bir saat yakıldığında. Bunları kıyaslayabilmek için hepsini kök içine atacağım. Dışarıdaki sayıları içeri atacağım. Atarken dikkat edelim. altı mesela otuz altı diye girer. Karesi, karesi şeklinde girer. altının karesi otuz altı, iki ile çarp yetmiş iki. Bu nasıl girer? yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş diye girer. Bu nasıl girer? dört, on dokuz kere dört, kırk, otuz altı, yetmiş altı diye girer. dört de on altı diye girer. on altı kere beş, seksen. Şimdi en hızlı tüken, en, en çok kısalan bu, değil mi? Bize de en erken biteni sorduğu için e, bir saatte en çok kısalan en erken bitecektir. Cevap Denizli. Tamam. Şu şekli gördüğüm vakit direkt aklıma EBOB EKOK sorusu geldi. EBOB EKOK sorusu olduğundan şüpheleniyorum. Eşit uzunlukta iki rafa. Tamam. Aralarında boşluk bırakılmadan dizilmiştir. Tamam. Bu büyük ihtimal EKOK, e, EBOB EKOK sorusu. Rafların uzunluğu iki yüz elli santimetreden az olduğuna göre diyor. Bu raflara dizilmiş olan süt ile peynir sayısı arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi hem on iki on iki on iki dizdiğimizde hem yirmi yirmi dizdiğimizde hiç boşluk kalmıyorsa bu rafın genişliği on iki ile yirminin bir katı. on ikinin ve yirminin ekokunu aldığınızda ekokun altmış geldiğini göreceksiniz. Mesela rafın genişliği altmış da olabilir. Ama bize altmış olduğunu varsayalım ilk noktada. altmış olursa beş tane süt sığar, değil mi? üç tane de peynir sığar. Aralarındaki fark iki olur. Tamam, şıklarda var ama bize aralarındaki farkın en çok olduğu durumu soruyor. O zaman rafın genişliğini büyütebildiğim kadar büyütmeye çalışacağım. altmışın katlarına bakıyorum. yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk. iki yüz elliden az olduğu için iki yüz kırkın ötesine geçemem. iki yüz kırk alırsam rafın genişliğini on iki santimlik sütlerden yirmi tanesi var. yirmi santimlik peynir kablarından da on iki tanesi var. Böl-, bölüyorum tabi burada. iki yüz kırkı yirmiye böldüm. on iki çıktı. iki yüz kırkı on ikiye böldüm. yirmi çıktı. Tamam. Ee, ürün farkı en çok sekiz olur burada. Tamam. Evet, burada da toplar var işte içeride. Ee, buradan düşen top taban oluyormuş. Buradan düşen top üs oluyormuş. Hangisi elde edilemez diyor. Şıklardan hangisi elde edilemez diyor. Tamam. Ee, yüz yirmi beşi elde etmeye çalışayım. Şıkları eleyerek gideceğim. beş var burada. beşin kübü yüz yirmi beş yapar. beş çarpı beş çarpı beş bu olur. Eksi yirmi yediye bakıyorum. Eksi üç çarpı üç eksi yirmi yedi olur. Olur. A şıkkına bakıyorum. Hmm, A şıkkı olur mu? Evet, o da olur. Eksi üçün eksi birinci kuvveti eksi bir bölü üç olur. Ee, eksi bir bölü on altı kaldı. Cevap Bursa. Tamam, burada işte Mardin'in koordinatları verilmiş. Bize diğer dört şehrin apsisleri toplamı. Bu apsisti arkadaşlar, değil mi? X e, bileşenimiz apsis oluyordu. Y, Y, Y bileşenimiz de ordinat diyorduk diğer ismiyle. Tamam, şimdi apsisleri toplamını bulacağız. Burası Mardin. Yataylarla ilgileneceğiz. Yatay mesafelerle ilgileneceğiz. Diğeriyle işimiz yok. Burası altı ise yedi, sekiz, dokuz. Bak dokuz Kars'ın hizası. O zaman Kars'ın apsisi dokuz. Tamam mı? Şimdi geri sola doğru gideceğim. altıdan beş, dört diye düşeceğim. beş, dört, üç, iki. Yozgat'ın apsisi iki. Daha sonra bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Bolu'nunki eksi üç, eksi dört, eksi beş. Uşak'ınki de eksi beş. Bize diyor ki bu apsislerin toplamı iki, dokuz daha on bir, on birden üç çıktı. sekiz, sekizden beş çıktı üç. Cevap Ceyhan. Tamam. Tamam. Burada da işte on iki ve on beş adet klasör varmış. Aynı anda birer klasör alınıyormuş. Rafların birinde bir tane klasör kalana kadar bu işlem devam ediyor. Buna göre bu işlem yapılırken raflarda kalan klasör sayıları kaç kez aralarında asal olur diyor. Tamam. on iki ve on beş birer tane alırsam on bir, on dört klasör kalır. Daha sonra ona, değil mi? ona on üç, dokuza on iki, sekize on bir, yediye on, altıya dokuz, ee, doğru gidiyorum değil mi? Evet. beşe sekiz, dörde yedi, üçe altı, ikiye beş, bire dört. Bunlardan aralarında asal olanlara bakacağız. Bakıyorum bir aksilik var mı? Yok, tamam. Şimdi on bir ile on dört aralarında asal. on ile on üç aralarında asal. dokuz ile on iki aralarında asal değil. İkisi de üçe bölünüyor. İkisini de ortak bölen e, bir harici başka sayı varsa aralarında asal olmuyordu. sekiz ile on bir aralarında asal. yedi ile on aralarında asal. altı ile dokuz her ikisi de üçe bölünür. Aralarında asal değil. beş ile sekiz aralarında asal. dört ile yedi aralarında asal. üç ile altı her ikisi de üçe bölünür. Aralarında asal değil. iki beş aralarında asal. bir dört aralarında asal. Bir her, bir her sayıyla aralarında asal da unutmayın. iki buradan, dört buradan, altı buradan. sekiz tane aralarında asal durum oluşur. Tamam, burada da hangi kuzunun kütlesi diğerinden daha büyüktür diyor. K'nın kütlesini yazalım. altı virgül elli dört değil mi? Daha sonra L'nin kütlesini yazalım. altı virgül, dikkatli yapalım. on üzeri eksi bir yok. O yüzden sıfır koydum. on üzeri eksi iki var. dokuz koydum ve beş koydum. Yani bu ne oluyor? altı tam hmm, kaç? Binde doksan beş oluyor değil mi? Aynen. altı tam binde doksan beş. Tamam, M'ye bakalım. M zaten beş ile başlıyor. Hani altı ile başlayanlar daha büyük. M elendi. O yüzden yazmama bile gerek yok. N'ye bakalım. N'ye. Şöyle N yazayım. altı virgül on dokuz bu da. Şimdi arkadaşlar bunların bu üç sayıyı kıyaslayabilmek için virgülden sonraki sayılarını eşit yapalım. Basamak sayılarını. Bunu böyle yaptım, bunu böyle yaptım. altı, altı, altı hepsinde aynı zaten. Alt, sonra bu beş geliyor, sıfır geliyor, bir geliyor. E o zaman en kütlesi en büyük olan K olur değil mi? Okey. Okey. Burada yüksekliği en fazla olan balon. Şimdi biz üslü sayılarda kıyas yapmak istiyorsak ya tabanları aynı yapmalıyız ya da üstleri aynı yapmalıyız değil mi? Ama burada tabanları aynı yapabiliriz. Çünkü her biri ikinin bir kuvveti. dördü ikinin karesi diye yazsam ikinin karesinin beşinci kuvvetinden iki üzeri on olur. sekizi ikinin kübü diye yazsam ikinin kübünün kübünden iki üzeri dokuz olur. on altı iki üzeri dörttür. dördün karesi iki üzeri üstlerin üstün üstü çarpılıyordu tabii unutmadıysanız. Onu yapabilirsiniz. Sonra bu da iki üzeri yedi. Tamam, yüksekliği en fazla olan burada tabii ki de iki üzeri on geldi. Tamam. sekiz tane. Her biri günlük bin yirmi dört watt elektrik üretiyormuş. sekiz tanesi ne kadar üretir? sekiz çarpı bin yirmi dört üretir. bin yirmi dört watt üretir bir günde. Ve bu otuz iki gün boyunca gerçekleşiyormuş. Bak bu sayıları sakın tek tek çarpmaya çalışmayın. Zaten şıklarda e, o şekilde bulamazsınız. Üslü sayı şeklinde. Demek ki bu sayıları çevirebilecek, çevirebiliyorsanız üslü sayıya çevireceksiniz. Azıcık dikkatli olan bunların her birinin ikinin kuvveti olduğunu görür. Bu iki üzeri beş demek. Bu iki üzeri üç demek. bin yirmi dörtte iki üzeri on demek. Bunlar ne yapıyor? iki üzeri on sekiz yapıyor.
Şimdi cevap da böyle göremeyiz tabii. Onu da saklamışlar. Mesela iki üzeri yirmi değil. Bunu iki tabanına çevirsek iki üzeri ikinin sekizinci kuvvetinden iki üzeri on altı olur. Bu da değil. Daha sonra buna bakalım. ikinin kübünün beşinci kuvveti iki üzeri on beş yapar. Bu da değil. altmış dört ikinin altıncı kuvvetinin kübü altı kere üç on sekiz. Bu iki üzeri on sekiz eşit. Tamam. Okey. Geçelim. Hangisi olabilir diyor. Magnet buradaymış. Bir keresinde magnetin yüksekliği değil mi? Şey olacak. on beşten çok olacak. Şimdi on beş kök cinsinde yazıldığında karekök iki yüz yirmi beş eşit. Şimdi buradan zaten Adana şıkkı ve Bursa şıkkı elendi. Daha sonra en maksimum değeri düşünelim. yirmi bir desimetre. Değil mi? yirmi bir. Hangi karekök hangi kareköklü sayının sonucu yirmi bir çıkar? Onu bulmak için de yirmi birin karesini alalım. Aslında burada on beşin karesini aldık. Ee, sonra kök içine aldık. Ee, karekök iki yüz yirmi beş aslında on beş eşitmiş. Hangi kareköklü sayının sonucu yirmi bir çıkar? Onu bulmak için de burada yirmi birin karesini alıyorum. Şimdi bir, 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 iki, iki, bir. Tamam, iki, iki, dört. Ne geldi buradan? bir, dört, dört yüz kırk bir geldi. Karekök dört yüz kırk birmiş yani buranın boydan en tepeden en yükseğe kadar olan e, yüksekliği. Burada karekök dört yüz elli yazıyor. Zaten imkansız. E, geriye sadece C şıkkı kalır. Tamam. Okey. Hmm, bakalım. Tamam. Daha kısaymış. Mesela fidanın dikilmeden önceki boyu Yiğit'in boyundan yetmiş iki desimetre daha kısadır. Tamam. Okey. Yiğit'in boyu daha uzun tabii. Fidanın boyuna mesela Yiğit'in boyuna e, yani şöyle diyelim. Fidanın boyuna x dersek x artı kök yetmiş iki neye eşit oluyor? Yiğit'in boyuna eşit oluyor. Tamam mı? Okey. Yiğit kök elli desimetre derinliğinde bir çukur açmış ve fidanı bu çukura dikmiştir. Tamam. Şimdi arkadaşlar köklü sayıda, köklü sayı sorularında genelde böyle içeride kökün içinde büyük sayılar varsa bunları dışarı çıkarmanız ve kök içinde aynı sayıyı bırakmaya çalışmanız soruyu çözmenize yardımcı olabilir. Mesela bakın yetmiş iki, elli, yüz yirmi sekiz. Bunlar bakalım nasıl dışarı çıkıyor. Mesela yetmiş iki isteyen asal çarpan ağacı yapıp bulsun ya da otuz altı çarpı iki olduğunu biliyorsanız yetmiş ikinin otuz altıda altı diye çıkar. altı kök iki eşit. Tamam, burası altı kök iki aslında. Daha sonra kök elli desimetre derinliğinde çukur açmış. elli de yirmi beş çarpı iki demek. O da beş kök iki diye çıkar, değil mi? yüz yirmi sekiz desimetrede altmış dört çarpı iki yani sekiz kök iki diye çıkar. Şimdi bak zaten bu kadar derinlikte bir çukur açmış. Tamam mı? Bu bitki yani fidan kökü kök elli desimetre geniş şeyde, ne derler ona, derinde. Yani beş kök iki diğer ismiyle. Ve daha sonra geri kalan yüzeydeki kısmı da kök yüz yirmi sekiz ediyormuş. Kök yüz yirmi sekiz de sekiz kök iki demek. Yani bu fidanın boyu bura artı buradır değil mi? Çünkü derinlikte de bir kökü var bunun. sekiz kök iki ile beş kök ikiyi toplarken kök içine karışmayız, yine aynı kalır. Dikkat edin, kök dört demeyin buna. sekiz beş daha on üç mü yapar? on üç kök iki yapar. Tamam mı? Bize neyi soruyor? Yiğit'in boyunu soruyor. Yani şimdi bize zaten başta demişti ki fidanın dikilmeden önceki boyu, onu bulduk, on üç kök iki. Yiğit'in boyundan kök yetmiş iki desimetre daha kısaydı. Yani on üç kök ikiye kök yetmiş iki daha eklersek bir diğer ismiyle altı kök iki, Yiğit'in boyuna ulaşacağız. O da on dokuz kök iki yapıyor. Tamam. Okey, geçelim. Hmm, okey. Burada ne varmış? Bakın bu sayılar özel sayılar aslında. Tam kare sayılara çok benziyor. Mesela kök yüz yirmi bir on bir eşitti ya. Bu da bir virgül bire eşit. altı yüz yirmi beş iki virgül yirmi altı kök altı yüz yirmi beş yirmi beş eşitti. Bu da iki virgül beşe eşit. Tamam mı? Daha sonra diyor ki sekiz saksı iç içe konulduğunda bak zaten şunun boyu bize şurada verilmiş bir virgül bir olarak bir virgül bir desimetre diyelim. Geri kalan şunların boyu da eklenince iki virgül beş metre yapıyormuş. Bunu, bunu saymıyorsunuz. Bunun şu kısma kadar saymıyorsunuz. Buradan sonra kaç tane uzunluk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane minik uzunluk var. Yani bunları da x dersek her bir uzunluğa, çünkü hepsi aynı, özdeş olan saksılar. yedi x artı bir virgül bir kaça eşitmiş? iki virgül beşe eşitmiş. bir virgül biri yolla karşıya eksi olarak bir virgül dört kalır. yedi tane bu minik uzunluk bir virgül dört yapıyormuş. Yani buradan her tarafı da yediye bölersek x sıfır virgül iki desimetre gelir. Şimdi on saksı iç içe konulduğunda yükseklik kaç desimetre olur diyor. Şimdi direkt on ile sıfır virgül ikiyi çarpmayın sakın. Zaten ilk baştan bir bir virgül bir desimetrelik boyumuz olacak değil mi? En alttaki, en tabandaki saksıdan. O haricinde dokuz tane e, bu uzunluktan gelmeyecek mi? dokuz tane bu uzunluktan gelecek değil mi? Her biri sıfır virgül iki olduğu için dokuz çarpı sıfır virgül iki bir virgül sekiz yapar. E, bu ikisinin toplamı da iki virgül dokuz yapar.
Tamam, on üçe bakalım. dört çeşit gömlek, altı çeşit kravat verilmiştir. Birer tane gömlek ve kravatlardan. Tamam mı? Bak, gömlek ve dediği için ikisini de giyecek. Seçimlerin olası durum sayısı nedir? Şimdi dört tane ihtimal var burada. altı tane de kravat ihtimali var. dört çarpı altıdan yirmi dört. Bakın arkadaşlar şey deseydi, gömlek veya deseydi, gömlek veya kravat giyecek deseydi, o zaman ya dört ihtimalle gömlek giyebilirdi ya da altı ihtimalle kravat giyerdi. ondu cevap. on olurdu. Ama V dediği için hem bundan giyiyor hem bundan giyiyor. O yüzden yirmi dört. Mesela şöyle düşünün. Mesela bunu giyerse bunun yanına bunu giyebilir, bunu giyebilir, bunu giyebilir, bunu, bunu, bunu giyebilir. Toplamda altı ihtimal buradan geliyor değil mi? Her biri için altı ihtimal sayabiliriz böyle. altı kere dört yirmi dört. Tamam. Hı. Okey, yirmi boncuk verilmiş. Atilla küçük boncuklarla iki grup oluşturuyor. Oluşturduğu bir grubu sağa doğru yaslıyor. Kalan diğer grubu da sola doğru yaslıyor. Atilla daha sonra her iki gruptaki boncuk sayısının karekökünü çarparak yeni sayılar oluşturuyor. Hı. Örneğin on iki boncuğu bir grup yapıp sağa yasladığında solda sekiz boncuktan oluşan bir grup kalır. Ha, on iki kere sekiz doksan altı, kök doksan altı. Okey. dört kök altı. Hangisini oluşturamaz diyor. Şimdi yirmi tane boncuğumuz var. Şıklardan gitmeye çalışacağım. Mesela onu deneyelim. on tanesini sağa, on tanesini sola koyarsa yüzü elde eder. Yani kök yüzü elde eder. Kök yüzde on sayısına eşit olur, değil mi? Daha sonra bakalım. Mesela yirmi tane boncuğumuz var. İkisini sola koyarsa, on sekizini sağa koyarsa on sekiz kere iki otuz altı yapar. Bakın yirmi boncuk. E kök otuz altı da altıya eşit. Başka ne olabilir? Düşünüyorum. sekiz nasıl olur? sekiz altmış dört kök altmış dörde eşit. altmış dört. Bu da olur. on altı kere dört altmış dörde eşit. Bakın toplamları dört boncuk burada, on altı boncuk burada. E, çarpımları da kök altmış dört yapıyor. Bu da olur. E, o zaman bu olmaz. Tamam. Hmm, toplam gelirin satılan ürün, ürün satışı. Tamam. yirmi Mart günü elde edilen toplam gelirin ürünlere göre dağılımı. Hmm, toplam gelirin ürünlere göre dağılımı. yirmi Mart günü toplam yedi yüz yirmi T L gelir elde edilmiş. Pasta grafiğinin tamamı üç yüz altmış derece. Bunu biliyoruz. Bakın fark ettiyseniz yedi yüz yirmi T L, üç yüz altmış bunlar birbiri arasında ilişkili. Yani sanki burada yazan derecelerin iki katı kadar e, o üründen para kazanılmış. Mesela kahvede yüz T L yüz derece yazıyor ya.
üç yüz, burada üç yüz altmış yazsaydı diyecektim ki üç yüz altmış T L gelir olsaydı diyecektim ki kahveden gerçekten de yüz T L gelir elde edilmiş. Ama yedi yüz yirmi yazdığı için bu yazan derecelerin hep iki katına bakacağım. İki katını düşüneceğim. Kahveden yüz derecelik bir gelir payı varsa kahveden aslında iki yüz T L kazanılmıştır. Çaydan yüz seksen, tosttan yüz yirmi, simitten yüz elli. Buraya ne kalıyor bakalım, toplayalım. iki yüz, üç yüz, iki yüz, şuradan kaç geliyor? üç yüz geliyor, beş yüz, beş yüz, yüz elli daha altı yüz. Buraya da yetmiş T L kalıyor değil mi? yedi yüz yirmiden bir dakika bir daha bakıyorum. üç yüz, beş yüz, altı yüz elli. Aynen altı yüz elli, yetmiş kalıyor. yetmiş T L kalıyor yedi yüz yirmiden altı yüz elliyi çıkarınca. Tamam. Şimdi bak çaydan yüz seksen T L elde edilmiş vesaire. Tamam. Buna göre bu kafede yirmi Mart günü her üründen birer tane alan birisi toplam kaç lira ödemiştir? Çaydan yüz seksen T L gelir elde edilmiş ve o gün altmış adet çay satılmış. altmış çaydan yüz seksen T L elde ediyorsak bir çayı bulmak için yüz sekseni altmışa böleriz. Bir çay üç T L'ymiş. Tamam mı? Simite bakalım. Simitten yüz elli lira kazanılmış. yetmiş beş adet satılmış. O zaman bir simit iki T L'dir. Tosttan yüz yirmi kazanılmış. yüz yirmi bölü yirmi dörtten beş T L tosttan gelir. Yani bir, bir tost beş T L. Kahveden iki yüz lira kazanılmış. yirmi adet kahve nasıl hesaplanır? iki yüz toplam gelir bölü satılan ürün sayısı bir ürünü verir bize. Bir ürünün satış fiyatını verir. Buradan da on T L kazanılmış. Daha sonra ne kaldı? Ayran. on dört ayrandan yetmiş lira kazanılmış. O zaman beş T L. Her birinden bir tane alırsak bakalım kaç T L diyor. beş, on daha on beş, yirmi, yirmi üç, yirmi beş lira kazanılıyor değil mi? Bir daha sayayım. yirmi, yirmi üç, yirmi beş doğru. Okey. on ikişer tane yeşil mavi. Aa, iki tane boş kutu verilmişti. Tamamı aşağıda. Her iki kutuya da eşit sayıda yeşil renkte bilye atılacaktır. Burada altı yeşil var. altı yeşil var. Bunu hallettim. Bunlar gitti. Mavi renkte bilyelerin üçte biri. on ikinin üçte biri yani on iki çarpı bir bölü üçtür değil mi? üçte bir. dört yapar. dört tanesi e, buraya atılıyor. E, geri kalanlar da B, B kutusuna atılıyor. sekiz tane mavi buraya atılıyor. Tamam. B kutusundaki kırmızı renkli bilye sayısı A kutusundaki kırmızı renkli bilye sayısından iki fazla. Bilmiyoruz ya şu an. B kutusuna, şimdi A kutusuna X dersek değil mi? B'deki A'dakinden iki fazla olacaksa buraya da <clears throat> X artı iki deriz. Ama totalde bunların toplamının on iki olduğunu biliyorum. Çünkü elimde on iki tane kırmızı top var. Yani X ile X artı ikiyi toplarsak iki x artı iki on iki. ikiyi yolla karşı iki x on gelir. X beş gelir. Tamam mı? Yani beş tane kırmızı, yedi tane de beş tane kırmızı A kutusuna, yedi tane kırmızı da B kutusuna yollanmış. Tüm bilyeler kutuda atıldıktan sonra B kutusundan rastgele çekilen bir bilyenin yeşil olma olasılığı. Toplam kaç bilye var B'de? yedi, sekiz daha on beş, altı daha yirmi bir. Tüm durumu paydaya yazıyoruz. Yeşil olanların sayısı ne? altı mı? Hı hı. Tamam, altı bölü yirmi birmiş. Bunu sadeleştirelim. Kaça bölünür? üçe bölünür. iki bölü yedi gelir. Okey. Devam edelim. Hmm. Tamam. Dışarı alınabilmektedir. Kaan üzerinde rasyonel sayı yazan tüm topları yakalayıp dışarı almak istemektedir. Dışarı alması gereken top sayısı. Rasyonelleri bulacağız yani. Bakın sıfır virgül bir için kök içinde sıfır virgül bir rasyonel sayı şeklinde düşünelim. bir bölü ondur değil mi? Tamam, bir dışarı kök bir dışarı bir diye çıkar ama kök on dışarı çıkamaz. Çünkü tam kare sayı değil. O yüzden bu irrasyonel bir sayı. I R yazayım. sıfır virgül sıfır dörde bakalım kök içinde. sıfır virgül sıfır dört dört bölü yüz demek. dört bölü yüz, dört dışarı iki diye çıkar. yüz dışarı on diye çıkar. iki bölü on. Bak A bölü B cinsinde yazabildik dışarı çıkarttığımızda kökten. O zaman bu rasyonel bir sayı. Rasyonel sayılar Q harfiyle ifade ediliyordu. üç virgül beş. beşin üzerinde devir var. Devirli on, ondalık, devirli ondalıklı sayılar rasyonel sayıydı. Evet, bu da bir rasyonel sayı. iki kök üç. ikiyi içeri al mesela dört diye girer. Kök on iki eşit. Kök on iki tam kare sayı olmadığı için bu irrasyonel sayı. O zaman iki tanesi rasyonelmiş. iki tanesinin dışarı çıkarması lazım. Tamam. <clears throat> Buna bakalım. dört raf, dört klasör, sekiz klasör ve bir klasör. Güzel. Birinci bölmedeki klasörlerin her birine dört x kare tane. Her birinde dört x kare var. <clears throat> Dosya konulacak. Her birinde dört x kare varsa dört çarpı değil mi? dört x kare kadar dosya olur. Yani dört çarpı dört x karede dört ile dördü çarp on altı x kare kadar dosya oluşur. Tamam. <clears throat> İkinci bölmedeki klasörlerin her birine üç x tane. Her birinde üç x tane, sekiz tane varsa sekiz çarpı üç x tane yani yirmi dört x kadar klasör konu, dosya konulur. Ve üçüncü bölümdeki klasörde dokuz tane, bir tane var zaten. bir çarpı dokuzdan dokuz. Yani bunların toplamı da ne yapar? on altı x kare artı yirmi dört x artı dokuz yapar değil mi? Aşağıdakilerden hangisi bu cebirsel ifadenin özdeş halidir diyor. Şöyle düşünelim. Hangi sayının karesini alırsam on altı x kare yapıyordu? dört x'in değil mi? Tamam. Hangi sayının karesi dokuz yapıyordu? üç ya da eksi üç. Ama burası artı olduğu için artı üç yazacağım. Yani bu dört x artı üçün karesi. Tamam. O yüzden cevap C.
Okey. Hmm. sekiz milimetre dışarı çıkmıştır. Vidanın uzunluğunu veren milimetre cinsinden. Okey. Buranın tamamı iki x milimetre ise buranın tamamı da iki x'tir, değil mi? O zaman şu uzunluk iki x'ten dört milimetre çıkarılmasıyla bulunur. iki x eksi dört milimetre. O zaman bir tanesini bulmak için de ne yaparız? iki x eksi dördü ikiye böleriz. X eksi iki milimetreymiş bir tanesi. Tamam. Yani bu x eksi iki milimetre. Hmm, bunun boyunu soruyor bize. Bu zaten iki x. Bu zaten iki x değil mi? Vidanın boyunu bulalım. Bak iki milimetre buradan. Artı x eksi iki milimetre şuradan. Artı iki x iki x buradan dört x. Şunları şöyle parantez alalım. <clears throat> Artı sekiz milimetre de buradan. Toplayalım. dört x x daha beş x yapar. iki ile eksi iki birbirini götürür. dört x x'i de şöyle karalayalım, yazdım zaten. Ve sekiz kalır. Onu da yanına eklerim. beş x artı sekizmiş vidanın uzunluğu. Okey. Şimdi bakalım. Hmm, okey. Arabalar özdeş. Yani her birinin genişliğine x diyelim. O zaman bak burada üç x genişliğinde bir arabanın yer kaplaması var. Artı yüz otuz iki santim boşluk var. Aynı raf bunlar. Burada nasıl peki? Her biri x yine beş x tane. Arabanın genişliği var. Artı doksan altı. Tamam. Şimdi bunları birbirine eşitleyerek rafın uzunluğunu bulacağım. üç x'i buraya al. doksan altıyı şuraya al. üç x oraya geçerse iki x kalır sağ tarafta. doksan altıyı karşıya yollarsak eksi doksan altı diye geçer. Ne gelir oradan? otuz altı mı gelir? Bakıyorum dört, otuz altı. Aynen otuz altı gelir değil mi? Yani iki x otuz altı ise x de on sekiz olur değil mi? Bir tane x. Yani arabanın genişliği on sekizmiş. Şeyin, rafın genişliğini bulalım. Herhangi bir denklemde x yerine on sekiz koy. Tamam mı? Mesela şurada koyalım birincisinde. üç çarpı on sekiz artı yüz otuz iki de bize rafın gerçek uzunluğunu verecek. üç çarpı on sekiz elli dört yapar. yüz otuz iki ekleyelim. Ne yapar? altı, yüz seksen altı santimmiş rafın genişliği. Diyor ki üç, üçüncü rafa bu arabalardan on tane koyarsak bir tanesi ne kadardı? on sekizdi değil mi? on çarpı on sekiz kadar yer e, kaplar. O da yüz seksen santim eder. Bo- ne kadarlık boşluk kalır diyor. Yani buraya kadar mesela doldurmuş. Şu kalan boşluğu soruyor. Tamamı yüz seksen altı idi değil mi? Buranın tamamı arabalarla dolarsa, yani yüz seksen altının yüz sekseni dolarsa altı santimlik bir boşluk kalır. Tamam.
Okey, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar.